Evet millet selam. Bugün çok kolay bir şey öğreteceğim. Jett nasıl oynanır onu öğreteceğim. Jett zamanla alışılacak bir şey. Mesela nasıl mı? Jett arkadaşlar e, bazıları çok iyi oynuyor, bazıları da kötü oynuyor ve Jett oynamayı öğrenmek istiyor. Bugün arkadaşlar kolay bir Jett günlüğü öğreteceğim size. Şimdi arkadaşlar mesela olası bir durumdan bahsedelim. Mesela Brimstone şurada pusuyor. Brimstone, Brim şuraya geç. Brim.
Tamam. Çık da geç.
Mesela olası bir durum arkadaşlar. Adam
Gülme oğlum.
Adam şurada mesela pusuyor değil mi? Şu gösterdiğim yerde pusuyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ters dash. Çok iyi bir yöntem. Her zaman, her zaman, her zaman kullanılan bir yöntem.
Dur. Bomba yükseldi.
Mesela adamı gördünüz. İki tane smoke attınız arkadaşlar. Şuradan şu kapıyı kapatırsınız. Ve zaten takım arkadaşları sizden sonra girdiğinizde e, onlar e, bölüm sonu yüksek ihtimalle alır.
Tam bek.
İnfonuzu verirsiniz siz. Ve siz Jett olarak arkadaşlar ne yaparsınız? Spike'ı kurursunuz. Arkadaşlarınız da arkadan geldiği için o Brim'i yüksek ihtimalle öldürürler. Valla. Bunlar olası olabilecek durumlar arkadaşlar. Hep böyle olmuyor tabii ki de. Bir, bir şunu ezeyim arkadaşlar. Bir dakika.
Şey,
Ya.
Tamam beyaz.
Tamam, şimdi A side'de olabilecek bir durumu göstereceğim.
Smoke değil mi? Smoke değil.
A side'de arkadaşlar olabilecek bir durumu şu. Mesela Brim. Tamam arkadaşlar. Smoke atmasan iyi olurdu. Şimdi yan attım. Şuraya iki tane smoke attım. Takım arkadaşlarına orada düşman gördüğünü ve şey olduğunu söyleyeceksin. Orada bir Brimstone olduğunu söyleyeceksin. Veya şimdi Brim şuraya. Başka bir olabilecek durum ise şu arkadaşlar. Bu taktik çok güçlü bir taktik aslında. Bunu yapabilirseniz çok iyi olur. Mesela şuradan takımınızda bir Omen varsa şuraya böyle smoklamasını isteyebilirsiniz. Şu tarafı böyle. Bildiniz. Buraya smoklarsa arkadaşlar direkt yani beleş el oluyordu.
Ya şu taraflar yani. Şu tarafı smoke'larsa bildiğiniz be beleşel oluyordu.
Gittim ben.
Ondan sonra diğer bir olasılık, bunları e-sporcu kullanıyor. Buraya onun e, şey attı. Smoke attı. Omen böyle attı. Siz side'e girmeniz lazım. Nasıl gireceksiniz? Yine arkadaşlar buradan gelip şöyle şöyle. Buradan geliyorsunuz. Bunlar e-sporcunun kullandığı taktikler arkadaşlar. Ondan sonra buradan adamı vurabilirsiniz böyle.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Bu bir tık kolay bir taktik arkadaşlar. Bu yani ama ben ben tercih etmiyorum arkadaşlar. Neden mi? Çünkü e, kanka canlansana sen. Çünkü buradan e, genelde
Acıktık sanki ha?
şu işte bir daha gel oraya.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Mesela başka bir olası bir olacak durumda ben arkadaşlar orayı kabul etmem. Çünkü burada da adamlar olabiliyor yüksek ihtimalle. Daha, daha doğrusu arkadaşlar şuraya Omen smoke atabilir. Ama şuraya geçin. Mesela Brim şuraya geçsin. Yine. Brim oraya geçsin arkadaşlar. Smoke atma. Smoke atma. Arkadaşlar ters dash her zaman işe yarar.
Evet sus.
Buraya atarsınız. Arka, takımı, takım arkadaşlarınız da orada Brim'i gördüğünüzü söylersiniz. Brim orada gördüklerini söyleyin. Siz de arkadaşlar ters ters dash'te buraya spike'ı kurabilirsiniz.
Ya durma.
Spike'ı kurduğunuzda arkadaşlar bazı kişiler backside'e geçiyor. Backside'e geçmek çok büyük bir hata. Çünkü bunu yapabileceklerini biliyorlar. Onun yerine arkadaşlar şu taktiği yapın. Şu taktiği yapın arkadaşlar, daha kolay. Şuradan çıkın arkadaşlar. Side'ın infosunu alın, adam var mı diye. Adam varsa arkadaşlar vurmayın. Bekleyin. Tamam mı? Orada bekledikten sonra Spike'ı çözmeye başlarlar yüksek ihtimalle. İlk önce yapmanız gereken şey adamın Spike'ı çözeni vurmak.
Daha güçlüymüş gör.
Ondan sonra
Yeter yeter.
ya ne yapıyorsun?
Ne oldu?
İçim içime sığmıyor. Hadi Spike aldım.
Neyse.
Ben de yeniden doğma açık ya.
Arkadaşlar
Hasar görmemez değil mi açık?
hayır hayır gerek yok ona. Tamam arkadaşlar şimdi
Spike durmasan daha güzel olacak. Durma Spike'ı.
şimdi arkadaşlar şöyle daha güzel bir şey var. Ne mi biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada arkadaşlar bazı jetler Q'sunu kullanmayı e, çekiniyor.
Bilerek oynayalım onları.
Bu arada burada arkadaşlar Q'nuzu kullanmayı çekinmeyin. Gerek yok. Bu Q daha güzel. Böyle bir Q. Q arkadaşlar burada çok işe yarayan bir Q. Neden mi? Çünkü buradan arkadaşlar beleş kill alırsınız yani yüksek ihtimalle. Ve arkadaşlar buraya çıktınız mı? Buraya çıktınız böyle. Böyle başka bir çıkış yolu da var. Buradan gelip böyle çıkabilirsiniz arkadaşlar. Böyle Q'nuzu kullanmamış olabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar Q'la side'ın infosunu alın yine.
Side'ın infosunu almak her zaman iyidir. Bazen şu jetler şunu yapıyor. Wall boost alıyor arkadaşlar. Wall boost nedir? Wall'la kendi aranızdaki mesafeyi koruyorlar ve sizi daha ileri atmasını sağlıyor bu. Ne mi bu? Şu. Bakın sizi yükseltiyor. Bu yükseltme
Evet, birinin profesörü.
bu yükseltme daha güzel bir şey. İşte ondan arkadaşlar mesela Omen şuraya smoke attı arkadaşlar. Siz de oraya smoke atarsınız. Buraya çıkarsınız. Ondan sonra buradaki adamları temizlersiniz. Bu çok kolay bir taktik. Ama ben bunu kesinlikle önermiyorum. Çünkü burada adam olabilir. Bu iki, bu iki yerde adam olabilir. Pusmuş olabilirler. Peki size önerdiğim taktik ne arkadaşlar? Dediğim gibi e, back, backdash en iyisi. Backdash'ten arkadaşlar böyle bir şuraya pussa adamı görebilirsiniz. Adam arkadan sizi vuramaz arkadaşlar. Çünkü arkanızda duvar var. Bu şekilde buradan vuramaz. Bu da iyi bir taktik. Ondan arkadaşlar birinci yöntemi daha çok öneriyorum. Dediğim gibi. Ee, çok taktik var Jett'le. Ee, bu video güzel bir like sayısı gelirse arkadaşlar, e, Jett'le nasıl süper dash atılır onu öğreteceğim. Yani dediğim şey şu. Bazen arkadaşlar kendinizi wall boost, wall boost yapamıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar wall boost kendinize yapabilirsiniz.
Ucuzcu. Gözü kapalı bile halleder.
Böyle wall boost yapabilirsiniz arkadaşlar. Wall boost en kolay yöntem her zaman. Dediğim gibi. Ama süper dash yapmak istiyorsanız kendinize bir nokta bulmanız lazım.
Bir ben eklem, ben bir şey ekleyebilir miyim?
Benim buradaki noktam her zaman bu. Her zaman bu benim noktam. A side'daki.
Bir de benim kanalıma gelecek fight'ı da söylesene.
Ha?
Bir ve bire. Bir ve bir kanalımda.
An
Bunu da söyle.
Anlamadım.
Hani seninle bir ve bir yapacağız ya kanalımda.
Ha? Dur be.
Kardeşim kanalımda bir ve bir yapacağız ya, onu da söylüyorum.
Ha evet. Eğer bu video güzel bir like gelirse arkadaşlar Jett e, Jett'le oynayıp nasıl oynanılacağını hakkında bir e, bir ve bir videosu olacak. Oğlum bela ses çok güzelmiş.
Evet, bir sal ya.
Bakın şimdi. Ultim hazır.
Ay!